Herkese merhaba, günaydınlar arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Evdeyiz. Birazdan tarlaya geçeceğiz. Bugünkü işlemimizde tarla sürme işlemi olacak. Sabah 5 gibi falan dedem gitti. Erkenden başladı. Şimdi de bizi aradı. Şu an saat 8 çeyrek falan. Biz gidip başlayacağız. Biz devralacağız görevi. 12 gibi falan da bitiririz büyük ihtimalle sürme işlemini. Biz motosiklette şimdi arkadan gideceğiz işte. Dedem sürüyordur. Aradı beni işte gel diye. Hadi gidelim arkadaşlar. Bugün de tarlayı sürelim. Eğlenceli video yapalım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the
Biz bu tarlaya şey ekeceğiz arkadaşlar. Mısırla fasulye ekeceğiz. Şu ileriki taraf, kenar taraf şey olacak. Mısır olacak. Bu tarafa ise fasulye ekmeyi düşünüyoruz. Onu da bugün yarın ekeriz. Biz buranın şeyini, gübresini de dün geldik saçtık. Onun da videosunu çekecektim ama elimizde olmayan nedenlerden dolayı çekemedim maalesef. Tripod'da bir sıkıntı çıktı. Sabitleyemedim kamerayı. Bakın geliyor.
Biz geçtik şimdi, dedem vallahi gitti köye doğru. Bize bıraktı. Şimdi bizim uzun bir tarla sürme serüvenimiz başlayacak. Önce başlamadan önce pulluğumuzu bir tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Pulluk ünlünün biraz eski pulluğumuz. Vallahi vardır bir 5-6 senesi rahat. Belki daha fazladır. Görüyorsunuz şurada. Pulluk normal pulluk tipi diye geçiyor arkadaşlar. Bu 4 kulaklı. 4 kulak ve numara olarak 9 numara olarak geçiyor. Şuradan göstereyim. 4 tane kulağı var. Ve her bir kulağının uzunluğu 9 numara olarak geçiyor. Ağırlığı yaklaşık olarak 400-420 civarında arkadaşlar. Yerden yüksekliği 55-60 santim civarında falan oluyor. Genelde derin sürülmek için tarlaların ilk ekileceği zaman şöyle gördüğünüz gibi bakın nasıl derin sürmüş. Şuradan başlamış çizgi. Bayağı bir derin gidiyor. Derin sürmek için ilk ekimlerde kullanılıyor. Yaklaşık olarak 25-35 santim olarak toprağın altına gidiyor. Yani yarım metreye kadar iniyor. Yarım metrenin altındaki toprağı kaldırıp dışarı doğru çıkartabiliyor. Bizim pulluğumuz dörtlü pulluk dedik arkadaşlar. Bu genelde 55-70 HP traktörler için uygun oluyor. Yani daha düşüğü çekmez bunu. Geçtik koltuğun başına. Biz sürüyoruz, devam ediyoruz. Bayağı yaklaşık da derin giriyorum arkadaşlar. Bakın motoru zorlanma sesini duyuyorsunuz zaten. Biraz kaldıralım. Ya bu tarla sürmek kadar eğlenceli bir şey yok ya. Bakın sıraya girdim şimdi. Otomatiğimi indiriyorum ve devam.
Bu işlem genelde Ekim'den 2-3 gün önce falan yapılır. Hani çamursa alt tarafı tarlanın döndürülür ki kurusun. Nemlensin toprak biraz daha. Çünkü çamur olurken ekemezsiniz. Biz bu tarlanın da gübresini dün babamla birlikte geldik attık. Onun videosunu çekemedim demiştim zaten size de. Çok üzüldüm ya. Onun videosu kesin gelmeliydi ya. Camı açalım da biraz hava gelsin içeri. Sıraya girdik. Biraz ilerleyelim. Çünkü başlarda taşlar var. Taşlara şöyle bir şey var arkadaşlar. Taşlara da takarsak bazen o gördüğünüz kulaklar var ya, onları kırma ihtimali bile yüksek oluyor. O kulakların arasına pimler giriyor böyle demir biraz kalınlar. Onlar bile kırıyor yani. Direkt dönüyor pulluk gördüğünüz gibi. O yüzden fazla derin gitmemek lazım. Zaten bizim tarla çok taşlı arkadaşlar. Kireç taşı dediğimiz taşlar var. Onlardan çok. Birkaç seferde biz burayı toplattık aslında ama yine de sürdükçe altından çıkıyor. Sürdükçe çıkıyor. Her sene toplatıyoruz vallahi. Arkadaşlar böyle gidip gidip geleceğiz işte. Bayağı bir daha öteki tarlada yerimiz var. Sürme işlemini videoda kısa tutabildiğim kadar tutayım.
Şimdi tarla sürme işlemini bitirdik. Yaklaşık olarak 2,5 saat falan sürdü. Saat çıktım asfalta, eve doğru gidiyorum. Son kısımda bir şey kalmış. Yoncanın kenarı vardı böyle küçük bir dönüm falan. Oranı da tamamlayalım, yonca ekelim dedik. Orayı sürdüm. Tam sürerken de şey oldu. En arkadaki pullukların, en arkadaki kulağın bir tanesinin en altında bıçaklar oluyor. Bıçağının biri kırıldı. Ama ben de üçlü devam ettim. Yani bir dönüm bir şeydi. Bir şey olsa da fark etmezdi. Şimdi eve geçiyorum. Eve gidince sökeceğim onu hemen. Kırılan kısmı, yenisini takacağız oraya. Ondan sonra bugünlük ekim işi olmayacak. Sadece bugün sürüm işini gösterecektim zaten. Öyle planlamıştım. Ekim işi yarın olur ya da büyük ihtimalle sonraki gün olur. Çünkü yarın balya işimiz var. Başka tarlada bir çavdar balyası yapılacak. Onu yaptıracağız. Ekim işi 2 gün sonra falan olur. Onun da güzel bir videosunu alırız. Beğenilerinizi ve abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands.